Kimimiz benzer mizaçlarda oluruz, benzer bir otobüsle Ankara'ya gideriz. Kimimiz farklı mizaçlarda oluruz, işte farklı bir e, taksiyle Ankara'ya gideriz, trenle gideriz, uçakla gideriz. Bunun gibidir arayış yolculuğu. Kesinlikle yani o kadar şahsına özel bir şeydir ki her arayan bugüne kadarki kendi bilgi birikimiyle arar. Oysa ki arayış bugüne kadarki bilgi birikimini unutup yolculuğa çıkmaktır aslında. Bu arayışı şuraya benzetiyorum. Yani bildiğimizi buraya kadar, bugüne kadar bildiğimizi unutup yeniden yolculuğa çıkma faslını şöyle tanımlıyorum aslında. Ney kamışını düşünün. Eğer o ney kamışının içi doluysa ondan ses çıkmaz. İnsanın da içinde bugüne kadarki öğrendiklerinden kaynaklı, efendime söyleyeyim, yargısı, önyargısı, zanlı, dedikodusu, osu, busu, kafa karışıklığı varsa o kamıştan ses çıkmaz. Bildiklerini bu yaşa kadar getirdiği için onlarla vedalaşmanın zamanıdır arayışa çıkma zamanı. Yani ney kamışının içinin boşalması gerekir ki orada rahmani nefes ses versin. Hu diye bir ses gelsin. Bakın ney sesi istisnasız. Ben çok az gördüm kendisinin etkilenmediğini söyleyen insan. Ney sesi herkesi çok etkiler. Çünkü ney sesi hakikatin sadasını bize taşır. Ve insan da yedi nefs mertebesinden oluşur. Neyde de yedi tane delik vardır. O ney insanı tarif eder zaten. Kısacası bildiklerimizi bir kenara kaldırıp koyabilirsek, terk edebilirsek, bütün bildiklerimi mi? Evet, kısmen öyle. Ama bazı bildiklerimiz bizim şimdiki halimize hizmet ediyordur, tutunuyoruzdur onlara. Bazı duygularla hemen helalleşilmez. Bazı duygular hala içeride durur. Ama hizmetini tamamlamış bazı davranışlar ve duygular terk edilmeli ki arayışa çıkılabilsin. Çünkü bu sefer zan dediğimiz şey devreye girecektir ve her bulduğumuzu yine buldum zannedeceğiz. Yani orada da bir zannetmeye düşeceğiz. Mühim olan burada arayışın, eğer, hep bu sözü söylüyorum ama bu arayışla çok da ilintili, eğer arayış sizin bir talebinizse üzgünüm, böyle bir şey söz konusu değil.
Yaprak bile ondan habersiz yere düşmüyor. Ben arıyorum. O senin nefsinin lakırtısı. Seni arayan, sana o duyguyu verdiği için ve o güne kadar gelen mesajları sen anlamadığın için artık son mesajla arıyorum, sen de beni aramaya başladır aslında o. Yoksa biri ben arıyorum falan filan değil. Allah tabiri caizse kulunu kaybetmez. Bu mecazi manada bir aramadan söz ediyorum burada. Ama bu hani telefonla arama gibi bir şeyden söz ediyorum. Yani o sesi duymaktan söz ediyorum ben. Allah kulunu ararsa kul da hakikati aramaya başlar. Yani bağlantı, kablo kurulmuşsa ve kul bir şekilde bu kablolar kurulana kadar aslında bir takım şeyler yaşamışsa der ki ya benim içimde manevi ciddi bir boşluk var. Yani oraya girdim sığamadım, buraya gittim sığamadım. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. E ne peki? Demek ki ben hakikati arıyorum. Kablo bağlantısı yanlış yollara gidilse bile bağlantı kurulmuş. Yani her hayırda şer, her şerde bir hayır vardır. O yüzden yanlış yollara, arayışlara gidenler üzülmesin. Kablo çekiliyordu o sırada. Hani şebeke meşguldü. <laughs> Sizin içeride bir yerde bir kablo çekiliyordu, şebeke meşgul. Eğer o duyguyu Cenab-ı Hak lütfetmese zaten kimse de burada bu saatte benimle sohbet edecek hali olmaz. Çünkü atölyenin adı arayış. Hadi bakalım belki yine buluruz diye geliyorsunuz. Herkeste, her şeyde, her seste yar duyulmaya başlandığında bir yerde bir şey aranmaz. Çünkü aradığımız hakikat gözümüzün tam önündedir. Benim şu gözlüğü bazen şöyle yapıp evde gözlük aramam gibi mevzu yani. Hani anlatabiliyor muyum? Başımdadır o. Ama ben evde koltuk, kanepe, kitaplıkta falan gözlük ararım. Hakikat dediğimiz o ilahi, rahmani nefes, yani neye üfleyip bizi harekete geçiren o duygu aslında o kadar çok gözümüzün önünde ki buna dair ifadeleri de var. Şah damarımızdan yakın. Peki siz şah damarına yakın mısınız? Anlatabildim mi? Gerçek arayış kabuk değiştirmektir. O kabuk değişmedikten sonra, yanlış bilgiler terk edilmedikten sonra biz sadece toprağın üstünde bir şey ararız. Ve gerçek arayış dediğimiz şey ise Allah'ın isim ve sıfatlarını kendi bedenimizde, ruhumuzda, düzeltiyorum, nefsimizde bulma çabasıdır.
Arayış, bendeniz açısından bakıldığında Adem'e tecelli edilen esmanın, yani ona dair bütün insanlığa tecelli edilmiş o bütün Esma-i Hüsna'nın bu alemde ölmeden önce görüp bulmam ve onlarla kendimi donatmam demektir. Ve arayış dediğimiz şey bu açıdan bakıldığında o yüzden biz yüzeyde ararız. Hata o. Gerçek arayış konuşurken kelam sıfatıyla konuştuğumu, işittiğimde semi sıfatıyla işittiğimi, gördüğümde basirle gördüğümü bilmem demektir. Bunların bende sınırlı, Hak Teâlâ'da sonsuz olduğunu, bunlarla aslında ona yönelmem gerektiğini, arada mesafe olduğunu zannettiğim o zannı kaldırıp arada bir mesafenin olmadığını, aslında ben bilsem de bilmesem de benden kendisini gösteren ne olduğunu fark ettiğim gün, uyanmak dediler ya, uyanmış olursun zaten. Ama bu uyanış popüler, lakırtı, ben uyandım diye konuşan, safsata yapan insanların lafları gibi değildir. Gerçek uyananlar susarlar. Ben uyandım diye gezen uyanmamıştır. O bu dünya uykusundan uyanmıştır. Yani kastettiğim gece yatıp sabah kalktığındaki uyanma zannediyor onu millet. Düşünsenize, bir konuda bir şeyi değiştirmeye karar veriyorsunuz. Örneğin, ben de kullanan biriyim ama çok da düşünmüyorum bırakmayı. Sigara içen birisiniz ve sigarayı bırakmayı düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki artık sigarayı bırak, bırakacağım yani. Bana iyi de gelmiyor, hizmet de etmiyor. Kötülük yani bu. Dediğiniz andan itibaren bir tuzağa düşersiniz. Daha çok sigara içirir size nefsiniz. Gerçekten karar verirseniz bu sefer de canınız sigara çekmeye başlar. Çay içerken, kahve içerken. Orada bir dirayet göstermeniz lazım. Bir gayret göstermeniz lazım. Çünkü bunlar kısa süreli ataklardır. Bırakan arkadaşlarımdan gördüğüm hani kısa süreli ataklar bunlar. Eski bilgiyi bıraktığımızda da, bağımlılık oluşturan o bilgiyi bıraktığımızda da ya da bir davranışı değiştireceğimiz zaman da kısa süreli ataklar gelir. Bu atakları göğüsleyebildiğimizde onun arkasından yepyeni bir kişilik ortaya çıkar. Eski bildiklerini bırakmaktan korkanlar arayış yolculuğuna çıksa da öğrendiğini sadece entelektüel bir bilgi olarak kullanır. Oysa ki arayışta ve bulma yolculuğunda tabiri caizse hareket çok önemli. Harekete geçmek çok önemli. Harekete geçmekten kastım şudur.
Bulunduğum <laughs> alandan ve içsel durumdan çıkmaktır harekete geçmek. Yani eskiyi terk etmektir. Ama bu sancılı bir süreç. Tekrar geriye çağırır çünkü o bilgi. Biz çünkü ona tutunduk, o bize hizmet etti. Bağımlısı olduk bazı bilgilerin. Mesela aşırı kontrolcülük vesaire gibi şeyler. Depresif haller gibi şeyler. O yüzden arayış dediğimiz şey bir terk etmeyi, iki harekete geçmeyi de talep eden bir şey. Bakın tasavvuf terki çok önemser. Terk etmeyi. Eski hali terk etmeyi bastıra bastıra önemser. Hatta Tapduk Emre Hazretleri Yunus Emre'ye dünya kokuyorsun hala der. Terk edemediği için. Terk et der. Bu odur yani. Ama orada bile bir hiyerarşi koymuş erenler. Terk, terki terk, terki terki terk. Yani en sonunda terk etmeyi bile terk ediyorlar. Maksat ne? İçi bomboş bir ney haline dön. Çünkü bir kutsi hadise göre baz alıp söylüyorlar. Gören göz, tutan el ve yürüyen ayak. Eğer tertemiz olursa kişi oraya ruhu canani gelir. Canan gelir. Niyazi Hazretleri'nin dediği gibi ol can içinde canan imiş dediği nokta odur. O gelir. E, o güne kadar orada değil miydi? Değildi. Etkisindeydik. Tecelli ediyordu. Hazreti Mevlana'nın o sözünü hatırlatayım. Kabe ile ilgili konuşurken Hazreti Mevlana şöyle der. Kabe, Kabe oldu olalı bir kere gidip Allah orada oturmadı. Ama benim gönlümde ondan gayrısı yok. Demek ki insan-ı kamilin gönlüdür aslında. Burada tabii Kabe'de gidilmez anlamı çıkmasın lütfen. İnsan-ı kamilin gönlüdür aslında bakıldığında Beytullah. Çünkü Hazreti Peygamber'in de ifadeleri çok vurucudur. Kabe'ye bakar, siyah örtüsüne şöyle bir nazar eder, der ki, ey karadonlu Kabe, vallahi bir müminden daha değerli değilsin. Şimdi bu ifadeler gönülde gelecek, o bomboş bir ney haline dönmüş kişinin gönlüne gelecek özel bir misafirden söz etme halleri, cümleleri. Hazreti Peygamber'in olsun, Hazreti Mevlana'nın olsun. Arayış aslında tamamıyla terk etmeye başlamaktır bu açıdan baktığımızda. Fark ettikçe terk ederiz. Fark ettikçe terk ederiz. Adım adım, level level. Ha, arayışta en mühim nokta nedir biliyor musunuz ayrıyetten? Tez canlı olma.
Ne zaman buluşacağım? Ne zaman bulacağım? Kabre kadar yolu var. <laughs> Kim dedi sana? <laughs> Yani bu bulmadan gitmezsin ayrı ama doğum kadar ölüm de haktır. Bu ikisi arasında bir yerde o şah damarından yakın olan, sen ona layık olursan, sen onu hakikatiyle de aradığın için mutlak surette bir gün sana tabiri caizse cemalini gösterir. Aslında hep gösteriyor ama biz ağaç zannediyoruz, taş zannediyoruz, toprak zannediyoruz. O aslında bütün sıfatlarıyla bu alemde. Çünkü arayış, rahmani nefes ve hakikat burada anahtardır bizim için. Arayış onun istek ve arzusuyla gerçekleşir. Ve arayış kalabalıklar arasından tabiri caizse kendine yar seçme değil, o sesi duyanları çevirme sanatıdır Cenab-ı Hak için. Bütün kullarına seslenir o. Bütün kullarına nefes aracılığıyla seslenir. Ama iletişim vardır, kalben bir şey aramak vardır kulun cüz-i iradesinde. Ona o sese duyanlar zaten döner ve aramaya başlar. Ama burada da işte bilinmesi gereken şey terk etmeye başlar. Neyi terk edeceğim? Şikayet etmekten, şikayet edeceğim şeyleri terk edeceğim. Çünkü psikolojik açıdan bile bakıldığında kişi bir şeyden şikayet ediyorsa ondan besleniyordur aslında o. Mesela kolay değil midir? Bir huyumuzdan şikayet ederiz. E bırak o zaman madem şikayet ediyorsan o huyunu. Yok, şikayet etmek bile ona bir haz verir. Orada artı bir beklentisi var. Yararlandığı artı bir kaynak var. Bazıları için böyledir bu. Ama şu aldığımız basit nefesin bile aslına bakıldığında çok basit bir şey olmadığı, nefesi aldıktan sonra verip bir daha alamama ihtimalimin her an olduğunu bilsem, yani bunu kendime hatırlatsam ve rahmani nefes dediğim şeyin ise sürekli üfleyip bir daha almaya ihtiyacı olmayan yüce kudret olduğunu hatırlasam, aramızdaki farkı görürüm yani. Çünkü Allah nefesi üfler, almaya ihtiyaç duymaz. Biz ise çekeriz ve üfleriz ve bir daha alma ihtiyacımız var. Ama şu basit zannettiğiniz bu eylem bile onun ilahi üflediği nefesin bu vücutta gezinmesi demek. Çünkü hava dediğimiz şey her ne kadar gözükmese de şu an bu odanın burasında bir takım hava var değil mi? Ben bunu alıyorum, bedenimde çeviriyorum, dışarı üflüyorum, çeviriyorum, dışarı üflüyorum. Üfleme fiilini Cenab-ı Hak kestiği an ne olur? Ben nefes alamam. Ölürüm.
Alma vermeye benim ihtiyacım var. O sadece veren. O zaman şöyle, arayışçı hayatındaki alışveriş dengesini de kurmak zorunda. Allah'ın ona verdiğini layıkınca ona geri vermek zorunda. Bu denge kurulmazsa arayış zaten oluşmuyor. Mühim olan sadece bir buluşmayı beklemek de değil aslında. Bulmak. Yani ben işte hani espri olsun, yeryüzünde buluşacağım. Değil, öyle değil. Bulmak. Bulmak ve tekrar aramak. Bulmak ve tekrar aramak. Her esmayı bulduğumda yeni bir esma için tekrar arayışa çıkmak. Aşk bu zaten. Arayıştaki aşkın ta kendisi. Buldum diyenler, öldüm diyenlerdir. Allah selamet versin. Günümüz buluşu bulucularına söylüyorum. Sufi, eren, mutasavvıf, aşık ne dersek diyelim, derviş. O her bulduğunda yeni bir yolculuğa çıkacağının da heyecanını yaşar. Çünkü görür ki bu alemdeki bütün her şey onun isimleriyle hareket ediyor ama en çoğu ve en fazlası emanetin insanda ve o insanlardan bir tanesi de kendisi. Her bulduğu ismi, tabiri caizse her bulduğu sıfatla da aleme yeniden bir bakış atıyor. Yeniden bakmaya başlıyor. O yüzden arayış aslında hani çok da öyle buluşmayla sonuçlanmaz. Ama kimisi bulduklarına yeter diyor. Hocam şey derdi, Allah selamet versin yani tamam yeterse sana devam hadi güle güle. Yani çünkü daha yeni başlamıştık hani karpuz kesecektik. O noktadaydık hani nereye gidiyorsun? Çünkü arayış hep olacak. Ama bir tabiri caizse bulma gerçekleşecek. Şöyle düşünün. Siz sürekli bir takım şeyler yapıyorsunuz Cenab-ı Hakk'a ulaşmak için. İbadet edenler ibadet ediyor vesaire. O oluyor, bu oluyor, dualar ediliyor falan değil mi? Yani siz telefonla sürekli, örnek olsun, beni arıyorsunuz. Ama ben o telefona hiç cevap vermedim şimdi. Ama siz ısrarla yedi yirmi dört vakitlerde hep arıyorsunuz. Biz ibadetlerle vakitlerde hep Hakk'ı arıyoruz. Ona telefon ediyoruz tabiri caizse. Hadi biraz espri olsun. Bir gün o telefon açılacak ve efendim denilecek.
Anlatabildim mi? O yüzden arayanı, aslında bir arayan varsa bunun adı arayıştır. Allah kulunun gönlüne ilham eder. Ve bu telefon konuşmasıdır. Hadi espri olsun diye böyle söylüyorum. Bu gerçekleşmezse ahirette bir Allah bulmaktan, ahirete ötelenmiş bir ilah algısından söz etmiş oluruz. Bu söz konusu bile değil. Düşünün, gönlünüze gelen bir dolu düşünceler var. Bunların bazıları hayırlı, bazıları şerli. Ayırt edemiyoruz değil mi? Arayışçı terk etmeye başladığında gönlüne gelen her şeyin hayırlı olduğunu bilir. Çünkü arayan için çok kötü bir şey yoktur artık. Ha, tabii sıkıntılar olacaktır. O ona da hayır gözüyle bakar. Üzücü mevzular olacaktır. O ona da hayır gözüyle bakar. Çünkü tanışma başlamıştır. Buluşma tabiri caizse başlamıştır. Bilinme başlamıştır. Görülme başlamıştır. O yüzden arayan benim açımdan bakıldığında sadece o isimlerle tanış olacak. Hakikat ise o isimlerden derlenen ve nefes alıp veren, bir beşer iken insan olmaya başlayan, yani tekamüle doğru evrilen bir sürecin kahramanı olduğumu bana gösterecek. Ama övünülecek bir kahramanlık yok. Ama kahraman mıyız? E tabii. Ama bakın bunun övüntüsü olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Herkes yoksa arıyor, bulmaktan söz ediyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, şunu yapıyor. Ama gerçekten arayan bir insanın gönlüne yolculuğundan bir süre sonra şu düşmüyor, biliyor musun? Ya galiba yine yanlış yerde arıyorum duygusu düşmüyor eğer doğru yerde arıyorsa. Bu hafta ne bulacağım gözüyle bakıyor. <laughs> Var öyle aranızda bazı arkadaşlarım var, tanıyorum. Onlar artık kafalar gitti. Eskiden tadımlık arıyorlarmış. Şimdi bakilik aradıkları için böyle hani çime oturdu deriz ya, hani bu elbise tam benim üstüme oturdu. Hani doğru tabir sanki bu oldu. Gerçek arayış cuk diye oturur insanın içine. Şüphe yoktur orada. Şüphenin olmadığı bir yer zaten arayış kavramı aslına baktığımızda.